yirmi altı Eylül'den yedi Ekim'e kadar ilimizde e, birçok alanda farklı etkinlikler olacak. Bu etkinliklerin birincisi sevgili Peygamberimizin dünyaya teşrif ettiği Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesine tekabül eden ve o günün sabahında inşallah e, açılış programımız olacak. Mevlid-i Nebi haftası açılış programımız olacak. Ve aynı zamanda o günün akşamında Mevlid-i Nebi gecesinde Peygamberimizin doğumu vesilesiyle Mevlid Kandili programımız icra edilecek. Bunun için programlarımızı bütün halkımıza sizin kanalınızda böyle özetlemek istiyorum. İlk programımız yirmi altı Eylül'de saat on otuzda Merkez Büyük Camimizin önünde inşallah açılış programımız olacak. Hem Mevlid-i Nebi hem de camiler din görevlisi açılış programımız olacak. Bu programa tabii bütün başta Sayın Valimiz olmak üzere kurum amirlerimiz, halkımız ve Düzce'de yaşayan misafirlerimizi davet ediyoruz. Ve programın içerisinde inşallah hafta ile ilgili, Peygamberimizin tabii e, önemiyle ilgili onu anlamak, tanıma adına böyle e, konuşmaların olacağı bir açılış programı olacak. O günün akşamında yine o camimizde e, Türkiye'mizin seçkin hafızlarının, kendi ilimizdeki seçkin hafızların katılacağı bir Mevlid e, kandili programı olacak Büyük Cami'de. Diğer camilerimizde de benzer programlar olacak. Cedidiye Camimizde de aynı şekilde. Bunun dışında yine e, bu hafta içerisinde İnşallah e, ziyaretlerimiz olacak. Ziyaretlerimiz huzurevi ziyaretlerimiz olacak. Yetiştirme yurtlarımızın ziyareti olacak. Diğer yurtlarda e, ziyaretler olacak. Kabir ziyaretlerimiz olacak program içerisinde.